Keskin zeka ve süratli kavrayış nimeti verilenler, sualler ne kadar zor olsa da cevap vermekten aciz kalmazlar. Hazreti Ali radıyallahu anh'a kulların sayısı bu kadar çokken Allah bu kadar insanı nasıl hesaba çekecek diye sorduklarında Ali radıyallahu anh aynen onların sayıları o kadar çok olmasına rağmen onları rızıklandırdığı gibi cevabını vermiştir. Abdullah bin Abbas'a ruh bedeni terk ettiğinde nereye gider diye sorulduğunda o, yağ tükendiğinde lambadaki alev nereye gidiyorsa cevabını vermiştir. Bu iki cevap muhatabı susturucudur ve boyun eğdiricidir, itaat ettirici deliller içerir. Bu tarzda olmamasına rağmen yine de muhatabını susturucu cevaplardan biri de İsa aleyhisselam ile ilgilidir. Hikaye şöyledir. İblis İsa aleyhisselam ile karşılaşır. İblis ona, sen Allah istemedikçe bir kimseye musibet gelmez dememiş miydin diye sorar. İsa aleyhisselam evet der. Bunun üzerine İblis, o zaman sen bu dağın tepesine çık ve kendini at. Eğer kurtuluş takdir edilmişse o zaman kurtulursun der. İsa aleyhisselam ise, ey mel'un, Allah ancak kullarını imtihan eder. Kul Rabbini imtihan edemez diye cevap verir. Bu tür cevaplar Allah'ın vahiyle teyit ettiği ve inayetiyle desteklediği peygamberler için garipsenemez. Asıl garipsenecek nokta aklına ve hazır cevaplı olmasına güvenen insanlardır. Kusam bin Abbas şöyle anlatır. Ali bin Ebi Talib'e yer ile gök arasındaki mesafe ne kadardır diye sorulduğunda o, bu mesafe müstecap yani kabul edilen duanın kat ettiği mesafe kadardır dedi. Bunun üzerine peki doğu ile batı arasındaki mesafe ne kadardır diye sorulduğunda o, güneşin bir günlük mesafesi kadardır cevabını vermiştir. Bu soruyu soran kimse ya onu imtihan etmek için ya da gerçekten öğrenmek için sormuştu. Fakat Ali'nin verdiği cevap susturucu olmuştur. Kavrayış ve sezgi, bu iki vasıf kesbi akılda bir araya gelirse zeka ilerler, sezgi artar, bakış açısı derinleşir. Bunlar da uzun süreler boyunca elde edilen tecrübelerin ve deneyimlerin kullanılmasıyla ziyadeleşir. İşte bu mutlak anlamda kamil akıl olur ve bu aklın sahibi de üstün olmayı hak etmiştir.
Enes bin Malik şöyle rivayet eder. Peygamberin yanında bir kişi övülmüştü. Allah Resulü onun aklı nasıldır buyurdu. Oradakiler, ya Resulallah şöyle ibadeti var, şöyle aklı var, şöyle faziletli ve edepli insandır dediler. Peygamber onun aklı nasıldır buyurdu. Oradakiler, ya Resulallah biz o kişinin ibadetinden ve yaptığı hayırlı işlerden bahsediyoruz. Siz ise onun aklını soruyorsunuz dediler. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ahmak abid cehaleti sebebiyle fasıkın fıskından daha büyük musibetlere bulaşır. İnsanlar Rablerine akılları miktarınca yaklaşabilirler.